Evet.
Ve Yahya tek şahit olarak, tek em olarak
Evet.
İdris yerine göğe alınır.
Yerine göre.
İdris de evet takas trampa etmek üzere, göğe alınır.
Evet arkadaşlar.
Hı hı.
Evet.
Böylece 3M
Evet.
işlevinin sonuna geliyoruz. İşlevinin sonuna geliyoruz.
İşlev.
İşlevinin fonksiyon sonuna geliyoruz.
Evet. Evet. Geliyoruz.
Yani Dabbe'den sonra Mighty ve Mesih var. Başka kimse kalmadı.
Evet. Kimse kalmadı.
Yok, bunu bilsinler. Tamam mı? Bu 3 asır boyunca benden sonra kimse gelmeyecek. 3 asır boyunca. Ve göreceğiz mucizeler şunlar bunlar hep bende kısıtlı. Bende kaldı.
Hı hı.
Yani benim akvaryum bu kadar. Bu kadar balık alıyor hesabı.
Parantez şunu yazdım paranteze. 3 asır boyunca kaptandan başkası gelmeyecek. Başka mucize görmeyeceğiz.
Evet, yani 3M kaptan artı, yani onu şöyle yazmıştım. 2M artı M artı M artı M diye bir şey yazmıştım.
Hı hı. Öyleydi.
Ha, evet. İşte bunlar. Bu M'lere ekleniyor. Bu şekilde. Gelelim İngilizcenin cilvelerine.
Evet.
Latince stand. Mem.
Efendim?
Bu çok gürültülü ya.
Hayır, sana öyle geliyor.
Sen öbürünü getirsene dışarıdan.
Peki.
Hadi koş.
Getirip getireyim.
Dışarıda.
Hı hı. Şuraya koyalım da hepimiz istifade edelim. Bunu açsam donarsınız. Şu namussuz donduruyor.
Oo.
Bir de hastayı geliyor.
Hastalık tazeliyor bu.
Evet ya. Çarptı.
En iyisini almışız ya. En yüksek, en iyi. Evi soğutuyor. Bırak şimdi. Ev soğuyor.
Yani kasa değeri gibi yani.
Hı.
Baby onu nereye takarız? Buraya mı? Şurayı mı?
Olur.
Ben de bunu durduracağım.
Kalkacak mı peki?
Ha, kalkacak mı Hasan? Alp'i kaldıralım mı?
He?
İstersen buraya da takabiliriz.
Kaldırmayacağım.
Bu tarafa.
Onu şöyle korsan gene gelir bana. Ama şeysiz gelir. Ya 40 derece var mı hava ya?
Bunu buraya mı?
Bu ne bu ya?
Sıcak kaptanım.
Kapatamıyorum. Kapattığım anda ölüyorum.
33 falan da ama tabii nem artı nem de var.
Abi kablosuz takılmasın ya.
Bir dakika, sen onu bana bırak şimdi. Bir dakika canım, şimdi şöyle.
Onu da yere bırak şuraya. Onu yere bırak. Onu itele geriye.
Şu telefonu verebilir misin?
Bunu yerde aşağı bırak.
Üstüne geldim.
Bu Van kurtaran.
Van kurtaran.
Düşmesin kimsenin üzerine.
Yani Van. Bir numaralı vantilatör.
Van kurtaran. Venti.
Siz alabiliyor musunuz? Siz yanıyor musunuz? Donuyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz biz abi.
Ben bilmiyorum ne yapacağımızı. Onda yukarıda bir şey var ama. Hastanenin gözünü seveyim. Hastane çok rahat. Şu olmuyor.
Rahat evet o bakımdan.
Şu olmuyor. Ayarlayacağım, edeceğim. Hadi mem çok bekledim.
Tamam kaptanım, 180 derece fazla geldi. 90'a ayarlıyorum şimdi. Tamam.
Şey 34 derece mi sıcaklığı?
Şu anda içerisi 34 derece, evet.
Ha, bu klima değil yani şey sadece.
Değil değil.
Ha.
Klima değil.
Sıcak.
Klima yasak kaptanım.
Gir burada.
Klima yasak.
Şu hali dedi burada.
Hah.
Mesih hali dedi. Yanlış anlamış olabilirim. Soralım en azından.
Şöyle sabitleyebilir misin?
Mighty'nin arkasında.
Çok çabuk uzaklaşıyor.
Mighty Mesih.
Ter içindeyim ya.
Evet, sabitlense daha iyi olacak.
Millette esir aldık ya.
Hızır Yahya Mighty. Hemen arkasında Mighty'nin yerine Mesih Hali mi? Ali, Ali mi? Ali mi?
Hali.
Ali.
Hı.
Mesih hali.
Mesih.
Yani İsa. İkinci İsa, ikinci geliş.
Mesih gelir dedik ya, oraya bir kelime eklemiştin araya. Mesih Ali.
Ha, şöyle demiştim.
Ali mi Ali mi diye.
2M, 2M artı 1M o devirdeki M. O devirdeki M. Şimdi ben buysam ben 2 artı 1'im. Benden sonra bir 1 artı 1 daha gelecek.
Hı hı.
Adler. Bir tane daha gelecek Mesih.
Tamam.
Biz onu Mesih Ali yazmışız. Bildiğimiz Ali. H mi olacak başında?
Tamam.
Ali mi yazmışım?
Ha, biz öyle yazmışız.
Yok, Mesih gelir. Mesih gelir.
Tamam tamam.
Ha,
Tamam.
Mesih gelir yani.
Yani
Mesih, Mesih.
Tamam.
yanlış bir harf yazarsak şey olur çünkü.
Hı hı.
Tamam.
Tamam tamam.
Tamam.
İmza düzeltmelerini de yaptım.
Tamam.
Devam edelim. Kaptan müsait olduğunda.
Evet.
Gelelim İngilizcenin cilvelerine.
Hı hı.
Latince stand dedik.
Stand. Durmak.
Evet.
Kökenli.
Kökenli.
Bu kelimenin iki türevi vardır.
İki türevi.
İki türevi vardır.
Evet.
A.
A.
Stand by.
B Y.
Hı hı.
Tamam.
Stand by. A.
İki nokta üst üste.
Evet.
Rölantide durmak. Rölantide durmak.
Evet.
Ama aktivasyona hazır.
Evet. Aktivasyona hazır.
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 B.
Evet, B.
Bunun tersi olarak
Bunun tersi olarak
bypass. Bypass.
bypass.
Görevden alıkoymak, ihraç etmek, dondurmak, pas geçmek.
Evet. Pas geçmek onu da yazdık.
Hı hı.
Evet kaptan.
İşte alta geçiyoruz. İşte
İşte.
artı emlerin her birinin, artı emlerin her birinin
Birini.
bir görevi vardır. Bir görevi vardır. Bu
Görevler.
görevleri kendilerini cezalandırmak üzere, kendilerini bypass etmek üzere, kendilerini bypass etmek üzere
Evet.
kendi oylarıyla kullanırlar.
Kullanılır.
Toplamda 3M.
Evet Evet, 3 yap.
Mesela 2'ye 1 çoğunluk sağladığında, 2'ye 1 çoğunluk sağladığında
1. Sağladığında
stand by ve bypass
standby ve bypass
işlemi
işlemi
durdurulur. Durdurulur. İki kişinin oyu muteberdir. İki kişinin oyu muteberdir.
evet muteberdir.
Hı. Stand by yani beklemeye almak.
Almak.
Zaten iki emir kıskıvrak
İki kıskıvrak bağlayan
bağlayan, üçüncü olmadığı için
olmadığı için
cansız kılan bir eylemdir.
kılan bir
Bunu ilk defa söylüyorum.
eylemdir.
Çoğunlukla yapılması <laughs> lazım bu işin. Evet, onlardan birinin benim tarafa geçmesi lazım.
Abi. Ya şimdi sen bypass yapıldığında kilitleniyorlar o zaman.
Hı hı. Ben kendimi bypass ettiğimde 3 kere reddedildim.
Ettiğinde reddedildim.
Bir kere 14 Temmuz gecesi. 15 miydi?
14 Temmuz 15'e bağlayan.
Tamam.
15 ya 15 pardon 15.
15 Temmuz gecesi.
15.
Temmuz gecesi kabul edildim.
Gecesi kabul.
Kabul edildim. İlk oylamada
Evet.
bu yetki bana gene verildi. Gene bana verildi. Fakat nefsimi kınayan biri olarak, nefsimi sürekli kınayan,
Biri olarak. Fakat kendimi, nefsimi sürekli
levame, sürekli kınayan,
sürekli kınayan biri olarak,
levame
yani levvame diyelim, parantez levvame olarak
olarak ben kendimi affetmedim. Ben kendimi affetmedim.
etmedim.
Alta geçelim. Çünkü biz 3 kişiydik. Biz 3
Kişiydik.
time tripper veya time traveler mı diyelim? Ne diyelim ona? Güzel bir İngilizce oturtturun. Time passenger, time voyager ne?
Time tracking.
O şey geminin adı. Hı? Peki Türkçe yazalım.
Traveler diyelim ya.
Türkçe gezmen, gezmen.
Zaman gezgini.
Biz hı, zaman gezmenleri arasında
3 kişiydik.
Parantez time traveler diyebilirim isterseniz.
Bilmiyorum. Çünkü bana kalk uyar açıkla deniyor. Yani ben sizi saklasam kendi duygusallığım olur.
Yani arasında, zaman gezmenleri arasında dedik.
Evet. Hı? Tamam. Zaman gezmenleri arasında. Taktik taçtist yazacağım. Taçtist. Kapatıyorsun. Parantez içindeydi o. Taçtist.
Taktikten sonra parantez vardı.
Hı. Stratejist. Stratejist. Strategist yazıyorsun.
Evet.
Ve analist.
İşte.
Üç ayrı görev yürütüyorduk.
Yürütüyorduk.
Bu programa 10SCE deniyor. Bu programa 10SCE deniyor.
Deniyor. Evet.
Alta geçelim. Hawking'in
Evet.
önce bypass edilmesi,
Evet.
sonra Hawking'in önce bypass edilmesi, sonra bu görevini,
Evet.
şimdi bu çok zor bir kelime, doğru okunsun diye. Jana yazsam herkes Ceyna Meyna okuyor. Z, H,
D, H, A, N,
A, N, yok 2 A, 2 A, Z, H, 2 A, J, H, N, Niğde, A, H.
D, A,
Bunu Jana okusunlar. Ceyna okuyarak yukarıdaki kodları bozuyorlar.
Hmm.
Bozulmaması lazım. Yani bunlar keyfimden telaffuz İngilizce yazıyorum. Ha?
Durduk yere değil yani.
Evet, Türkçe, evet.
Onu Cana olarak okusunlar da.
Türkçe Jana olarak okuyunuz.
Yani bunun <clears throat> Jana olarak okunması gerekiyor.
Hı hı. Okuyunuz. Hı hı.
Cenah değil gibi.
Yani
Ceyna Meyna değil yani. C değil, J değil.
Ceyna, Cenah, Ceyna falan değil.
Şey, Z değil.
Jana falan değil. Çünkü kodlar değişiyor.
Evet, çünkü